Evet arkadaşlar, Macit Tesisat kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir müşterimizin su kaçağı şikayeti üzerine geldik. İstanbul Avrupa, Avrupa yakasında. Yeri göster abi. Yer komple su, göl içinde. Tavan, tavanı çek abi. Tavan batmış, sararmış. Tavandan şıp şıp su damlıyor. Baya kötü durumda yani. Yukarıda bir su kaçağı mevcut. Üst kata doğru çıkalım abi. Kameralı cihaz sayesinde kaçağın yerini tespit edeceğiz. Evet arkadaşlar, üst kata çıktık. Üst katta şu köşeden bir yer açtık. Köşeden bir yer açtık. Şu kumaşın etrafında bir ıslaklık olduğunu gördük. Şu, şurada da bir ıslaklık mevcut. Yaklaş abi, çek orayı. Şurayı iyice gör abi. Yaklaştır. Yaklaştır abi. Evet, bir ıslaklık var. Yani bu kaçağının bu katta olduğunu değil de üst katta olduğunu tespit etmiş olduk. Şimdi bunun üst katına çıkacağız arkadaşlar.
Başla.
Evet arkadaşlar, gel abi. Alt katta kırdığımız yer tam bu köşe. Yaklaş abi. Tam bu köşede alt kattan bir yer kırdık. Yukarıya doğru baktık. Banyodan giderin içine kamera gönderdik. Evet abi. Çamaşır makinesinin giderin içine. Banyodan yaklaş abi. Köşeye, binanın dikey kolon hattına kamera ile inceleme yaptık. Şu an hala su kullanılıyor.
Evet. Bak.
Şu an tam çatlağın olduğu yerden,
Evet. Gördün mü?
evet, çatalla çatlak olduğunu tespit ettik. Şu an binanın kullanıldığı su çatlaktan aşağı sızıntı veriyor. Evet. Tamam abi, kapat. Evet arkadaşlar, yine videomuzun sonuna, sonuna geldik. Siz de bu şikayet üzerine bize ulaşabilirsiniz macit tesisat nokta com sitesinden. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalım, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.